Evet, parametrize yapılmış sınıf yapıcıları veya konstrüktörleri. Bu şu demek, nasıl parametre alan metotlar var ise parametre alan yapıcılar da var. Yani yapıcılar için parametreler tanımlayabiliriz. Şimdi bir önceki örneğimizde kutu yapıcısı tüm kutu nesnelerini başlangıçta aynı boyutta yapmıştı. Yani başlangıçta hepsi aynı boyuttaydı. Gerekli olan, yani aslında olması gereken değişik boyutlarda kutu nesneleri oluşturmaktır. Yani farklı boyutlarda olması daha iyi olur. Bu yapıcıları çok daha kullanışlı hale getirir. Evet, bunu örnekle gösterelim size. Parametreli yapıcıyı. Parametreli yapıcı nasılmış? Bunu size gösterelim. Evet. Daha önceki örneğimizdekileri şöyle kaydederek kapatalım. Yeni bir paket oluşturalım. Evet, parametreli yapıcı dedim. Dedikten sonra bunun içinde bir class oluşturalım. Class'ımızın adı yine kutu. Finish dedim. Erişim belirleyiciyi sildim. Sadece sınıf yapacağımıza dair ifade ve sınıfımızın isminin olmasını istiyorum. Ve bu kutumuza ait bir genişlik olabileceğini, genişlik özelliğini tanımlıyorum. Yine bu kutumuzun yükseklik özelliğini burada tanımlıyorum. Yine kutumuzun burada derinlik özelliğini burada tanımlıyorum. Ve kutunun yapıcısını parametreli olarak yazalım burada. Kutunun yapıcısını, evet, bunu yazdım. Şimdi bizim yapıcımızın yapıcı olabilmesi için sınıfımızla aynı isimde olması gerekiyor. İsterseniz buradaki ismi kopyalıyorum, buraya yapıştırıyorum. Ve bir parantez açıp kapatıyorum. Şimdi parametre olması demek bu parantezin içinde değişkenler tanımlayacağınız demektir. Evet, birinci parametremiz, yani birinci değişkenimiz genişlik değişkeni için G, yükseklik değişkeni için Y, derinlik değişkeni için ise D olsun istiyorum. Evet, yapıcımı bu şekilde yazdım. Yazdıktan sonra şunu yapmasını istiyorum bu yapıcının. Dışarıdan gelen verileri, benim belirlemiş olduğum verileri genişlik, yükseklik ve derinlik değişkenlerine aktarmasını istiyorum. Bunun için de şunu yapacağım. Genişlik değişkenine G değişkeninden gelen veri aktarılsın. Yükseklik değişkenine Y değişkeninden gelen veri aktarılsın. Derinlik değişkenine ise D değişkeninden veri aktarılsın istiyorum. Bunun bir yapıcı metot olduğunu gösteren bir mesaj da yazalım.
Hatta şöyle bir mesaj olsun. Burası yapıcı metot diyelim. Böyle bir mesaj yazsın yapıcı metot çalıştırıldığında. Ve hacim hesabı için metodumuzu yazalım buraya. Bunun için metodu void ile başlıyoruz. Hacim hesapla isimli bir metot olmasını istiyorum. Bunun için bunu yazdım. Ve hacim hesabı için gerekli formülü system out println'in içine yazmak istiyorum. Bunun için genişlik değişkenini, yükseklik değişkenini ve derinlik değişkenlerini birbiriyle çarpıyorum. Evet, kutu isimli sınıfımız tamam. Şimdi bu kutu isimli sınıfın içindeki metot ve yapıcıyı test etmek için kutu üret, yani kutu üret isimli sınıfın içinde kutu nesneleri oluşturup buradaki yapıcı ve metotları test etmiş olacağız. Bunun için ana metot ekliyorum buraya. Ana metot kısmına tıkladım. Tıkladıktan sonra da gerekli nesnelerimizi üretelim. Evet, nesnelerimizi şurada hatta kutu sınıfından kutu nesneleri üretelim şeklinde bir mesaj yazalım. Yazdıktan sonra da kutu sınıfından bir tane yine meyve kutusu olsun istiyorum. New kutu dedim. Yine kutu sınıfından bir tane de şeker kutusu olsun istiyorum. Eşittir. Bu da new kutu. Sizler farklı kutularda yazabilirsiniz. İsimler farklı farklı olabilir. İstediğiniz şekilde bunları yazabilirsiniz. Evet. Meyve kutusu ve şeker kutusunu kutu sınıfından bu şekilde oluşturdum. Fakat her zamankinden farklı olarak altlarını kırmızıyla çizdi. Şöyle bir mesaj veriyor. The constructor kutu is undefined, yani tanımlanmamış diyor. Çünkü bu kutumuzun tanımında bakın şöyle diyor. Nesnemizi, bu oluşturacağımız nesneler değer aldığını gösteriyor yapıcılar vasıtasıyla. Yani bunların içine değerler yazmamız gerektiğini söylüyor burada. Şimdilik bu değerleri yazalım. Meyve kutusunun için ölçülerimiz 5, 6, 7. Gördüğünüz gibi direkt nesneyi oluştururken boyutlarını da benden istiyor. Nesnemizin boyutları 5, 6, 7 olsun. İkincisi için de işte ne olsun? 8, 10,8 olsun. Evet, gördüğünüz gibi nesnemiz başlangıçta yapıcı metot vasıtasıyla değer alan parametreli metot vasıtasıyla bizden bu değerleri nesne oluşturma aşamasında istiyor. Evet, şimdi bunları hacimlerini hesaplatalım. Evet, meyve kutusunun hacmini Hacim hesapla metodu ile hesaplayalım. Evet, bunun için şöyle bir mesaj yazdıralım. Evet, bunu bu şekilde yazdım ve hacim hesabı için meyve kutusunun hacim hesapla metodunu çalıştırmamız yeterli. Bunu şuradan da size gösterelim. Buradaki hacim hesapla metodu buradaki nesneye ait metottur. Çünkü bu nesneler, burada oluşturulacak nesneler için buradaki metot tanımlanmıştır. Ve o metodu burada oluşturacağımız nesnelerde rahatlıkla kullanabiliriz. Yine şeker kutusu içinde hacim hesapla metodu ile hacmi hesaplatalım. Yine bunun için system out println ile işte şeker kutusunun hacmi iki nokta üst üste diyorum ve yine şeker kutusu için şeker kutusunu oluşturulduğu sınıftaki hacim hesapla metodunu kullanabiliriz. Evet, bunları bu şekilde yazdıktan sonra şuradaki fazla virgülümüzü de sildikten sonra çalıştıracağız. Önce şöyle bir küçültelim. Bu durumdayken bakalım çalıştıralım. Çalıştırıyorum. OK dedim. OK dediğimde bakalım sonuçlar nasıl? Evet, burası yapıcı metot. Burası yapıcı metot mesajları geldi. Buradaki yapıcı metottan dolayı ve bu yapıcı metot vasıtasıyla başlangıçta benden nesneyi oluştururken ilk değerleri istedi. Yani nesne oluştururken değerlerini mutlaka istiyor. Zaten yapıcıların amacı nedir? Başlangıçta bizim özelliklerimize değer atamaktı. Yapıcı metotların amacı buydu. İlk örneğimizde sabit değerler atamıştık. Burada ise her nesne oluştururken her nesne için değerini başlangıçta girme zorunluluğu getirmiş olduk. Evet, bu örneğimizde de parametrize yapılmış yapıcılarla ilgili bir örnek yapmış olduk. Yani parametre alan yapıcıları konusunu örnekle size anlatmış olduk.